Efendim, pazarlama dediğimiz şey aslında çok geniş bir alana hitap ediyor. Özellikle dünya gündeminde de aslında dünyayı götüren şey de pazarlama. Dijital dediğimiz şey pazarlamaya nasıl bir etkisi oldu?
Dijital dediğimiz şeyin pazarlama etkisi aslında geleneksel pazarlamadan dijital pazarlamaya geçiş evrimiyle beraber başladı. Çünkü artık kişiselleştirebilir ürünlerle beraber pazarlamada kişiye özel odaklı çözümler ve satış stratejileri oluşturmaya itti bizleri. Bu da tabii ki belli algoritmalarla, şimdi de yapay zekanın hayatımıza girmesiyle beraber daha seçici, kişiye özel veya e, hedef pazarımızın odaklanmasını ve ayrıştırılmasını sağlıyor. E, bu anlamda e, pazarlama alanında da devrim niteliğinde diyebiliriz.
Aynı zamanda siz bir lidersiniz, bir ekibiniz var. Ee, bu anlamda sizce bir liderin olmazsa olmazı nedir?
Aslında biraz önce sunumda da bahsetmiştik, mentor olması. Yani iyi bir lider ekibini kendisiyle beraber götüren, onların önündeki engelleri aşmasını sağlayan, o süreçlerden geçtiği için o engelleri nasıl açabilir ve o suyun önündeki engeller neler, o suyun akmasını engelleyen e, faktörler neler, bunları kaldırarak gitmesi gerekiyor ki zaten iyi bir liderin başarısı da ekibinin başarısından geçmekte.